Devam baba.
Merhaba arkadaşlar, H K kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BlackMagic üzüm fidanı aldık. beş adet. İçinde bir de e, hediye olarak renkli mısır koçanı gönderiyorlar. Şimdi açalım arkadaşlar. Böyle kartona sarmışlar. E, hatta bu gönderimde farklı bir gönderim vardı meyve fidanı olduğu için. İnşallah herhangi bir aksilik olmamıştır. Şimdi bunu açalım hemen. Şöyle yapalım.
Baba aç.
Evet, burada burada bir tane bu Ali Asaf'ın al.
Bu da
Şöyle açalım.
bu da
Kestik. Evet. Ne çıktı?
Bu baba. Bak.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çıktı. Streç film yapmışlar. Bak şurası güzel. Çünkü bunlar ben boz kurur diye korkuyordum.
Baba ne bu?
Şuraya biraz ıslak hafif bir toprak gibi bir şey var. Bu şekilde güzelce bantlamışlar. Hemen şöyle açalım.
Baba aç. Baba aç.
Açacağız açacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu küçük böyle renkli mısır koçanı hediye geldi.
Anne. Anne.
Bunu da yine tarlaya ekeceğiz. Hatta bir arkadaşım istedi, ona vereceğim bir kısmını.
Anne.
Fidanlar streç filmle sarılmış, bantlanmış.
Anne.
Bantlı kısımlarını falan kesmeye çalışacağım.
Anne. Anne.
Fidanlara zarar vermek istemiyorum.
Anne. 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 Bak. Bak. Ibu. You, you, ibu dad.
O senin. O Ali Asaf'ın. Ali Asaf'ın mambosu.
One, one.
Arkadaşlar kök kısmına gördüğünüz gibi bir tane karton, ıslak karton koymuşlar. Şöyle açalım. Evet, kökleri ıslak bir şekilde geldi. Ee, ıslak karton koymaları çok iyi çünkü yolculuk yaparken kargo aşamasında kurumamasını sağlar. Ama şu an nasıl bilmiyorum, biz de ekip dikeceğiz. İnşallah kuruyan olmaz. Hepsi tutar. Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Dur, dur, dur. Ali Asaf dur. Bir tane de gördüğünüz gibi hediyesi geldi. Bu videomuz da bu kadar. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bu aldığımız asmaları BlackMagic asmalarını şöyle gördüğünüz gibi beş litrelik su şişelerini kestik. Toprağın içine biraz koyun gübresi, biraz da kum karıştırıp gömeceğiz. Şimdi onu hayal ediyorum. Gördüğünüz gibi Ee, daha sonra biz bunları başka yere götüreceğiz. Biraz evin üstünde terasta, gördüğünüz gibi terasta bakacağız. Daha sonra bunları götürüp köye dikeceğiz. İnşallah herhangi bir aksilik olmaz. Gübre de bu şekilde çuvaldan koyun, yanmış koyun gübresi. Bu şekilde arkadaşlar. En son yine dök-, dikilmiş halini gösteririm. Biraz da normal kum, sıva kumu. Bunları komple karıştırıp güzel bir şekilde dikeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor gördüğünüz gibi beş tane beş litrelik su şişesine koyduk. Hava da karardı, o yüzden e, kamera ışığıyla çekiyorum. Şu an yaşlar, kökleri gayet güzel, sağlıklı gözüküyor. İnşallah herhangi bir aksilik olmaz. Biraz büyütüp köye götüreceğiz. Burada e, bol bol sulayacağız güzel güzel. Bu şekilde internetten aldığımız asma fidanlarını da dikmiş olduk. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.